Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Hot Wheels'çılık oynayacağız. Hadi başlayalım. Hangisi uzaya gitsin arkadaşlar? Hangisi dünya gitsin? Bu uzaya gitsin mi? Tamam, bu uzaya, bu dünyaya o zaman. Şimdi bir tane meteor uzaya gidiyor. Bum. Ay, yanlış yaptım. Bir tane meteor uzaya gidiyor. Bum. Aracı patlattı. Ama aracı patlatmadan önce Batman atlamıştı. Aracı kapıları açmıştı. Kapılardan kaçmıştı. Bum! Araç patlamıştı. Sonra meteor tekrar yağıyordu. Bu sefer de Batman kalkan Batman'e çarptı. Sonra da şurada gizlenen Batman var ya. Şu şöyle yavaş başladı. Bu sefer de meteor yola çıktı. Başka meteor şeyi bitti meteorlar. Ama buraya gömülmüştü Batman. Bu meteor şu bitmişti yani, dünya doğru atıyor yani meteorları. Ama kim attığını bilmiyordu. Bugün de ilk sonbahar mevsimi. Yazdan sonra sonbahar diye. Uçak uçuyor havada. Ama bir tane meteor uçağa çarptı. Sonra bunu devirdi. Uçak düşerken Hot Wheels otoparkı düşürdü. Ama örümcek Hot Wheels şöyle atladı. Sonra birkaç arkadaşını kurtarabildi. Şunu kurtardı, şunu kurtardı. Bir de öğretmen ve öğrenciyi kurtardı. Başka kimseyi kurtaramadı. Ama şimdi arabaya dönüyordu. Örümcek Hot Wheels hızlıca gidiyordu buradan. Hızlıca polis istasyonu nerede? Diğerleri de meteora yakalandı. Bum! Patladı. Bum! Patladı. İçindeki adamlar öldü. Sonra polis istasyonuna çarptı. Bum!
Polis istasyonu kırıldı. Şimdi polislerine çarpacak. Hadi hızlıca kaçmamız lazım. Onların güvenli ayarı var. Buradan hiç kimseye bir şey atamıyorlar. Önce kalkmış onun şeyini örümcek ağa attı. Yani onları takip etti. Uzaya gelmiş. Uzaydaki meteor örümcek kalkmış döndü. Artık bir daha uzaya dalmıyordu meteor. Ama altta karabataklık vardı. Ben önce kalkmış alsaya buraya geldi. Buradaki uzay şeyi astronotlar ölmüş. Ölmüş. Fıçık. Fıçık. Sonra önce fıçık. İkisini de arabaya koymuş. Hastanede yakılmış. Yani buraya getirmiş ikisini de. Şimdi dünyaya örümcek ağ atıyor. Hot Wheels'ları düzeltiyor bunu. Yani bütün Hot Wheels'ları buraya atıyor, örümcek suyu buraya koyuyor. Her şeyi güvenlik alanına götürüyordu. Hepsi güvenlik alanına götürüyor. Şunları şuraya koyalım. Güvenlik alanına Hot Wheels götürdü. Hot Wheels kulesine. Sonra bunu da getirdi. Artık kimse şundan ölmeyecekti başka. Mesela ölmeyenleri göstereyim size. Önce kalkmış nerede? Önce kalkmış nerede? Ha, oradaymış. Dünya artık şu bitmemişti. Hala dünya meteor yağ. Artık dünyaya yağmış bitmişti, artık uzaya yağıyordu. Herkesin atlaması lazım arabaya. Bebek Sky da atlasın. Sonra önce kapıyı şu şuraya atlasın. Şu da şuraya. Hayat şeyin vardı.
Ah, hayır, kimse buradan ayrılmamış. Yani buraya güven kalkan, buraya kalkan vermişler. Buraya Chase, buraya kalkan yapmış Chase. Kalkan yüzünden artık dünyaya yağmasını çevirmiş. Artık yine dünyaya yağmış. Ama en sonun meteoru hedef alıp vurunca hiçbir yere giremiyormuş artık. Meteora bir şey yokmuş. Meteora artık bir daha hiç dünyaya yağmıyormuş. Sonra Marshall'da su ya onları suya püskürtmüş. Püskürtünce de meteor bir daha hiçbir yere yağmamış. Ama çok meteor varmış. Hepsi hızlıca yapmış. Hepsini yapmış. Sonra ölenleri de hastaneye götürmüş, bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.